Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden oynayacak, kalpleriniz hızla çarpacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü transfer dünyasında tarih yazacak gelişmeler var. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz. Bu haberler sadece gündemi değil, Türkiye futbolunun çehresini değiştirecek nitelikte. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi gelin, hep beraber Fenerbahçe'nin transfer masasında neler yaşanıyor sırayla bakalım. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Premier Lig'in devlerinden Newcastle United, piyasa değeri seksen beş milyon euro olan yirmi dört yaşındaki orta saha süperstarı Lucas Fernandez için tam tamına yetmiş milyon euro bonservis teklif etti. Ancak, Fenerbahçe'nin genç maestroyu bırakmaya hiç niyeti yok. Özellikle Jose Mourinho'nun bizzat devreye girdiği ve bu devrimi gerçekleştirmek için teknik direktörlük kariyerindeki en büyük pazarlığı yaptığı söyleniyor. Lucas, geçen sezon otuz sekiz maçta on iki gol ve on beş asist yaparak adeta canavar performans sergiledi, bu da onu sadece Türkiye'de değil Avrupa'da da en çok konuşulan yıldızlardan biri haline getirdi. Mourinho'nun, bu adam bizim orta sahamızın beyni olacak açıklaması, Fenerbahçe taraftarında müthiş bir heyecan yarattı. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, İspanya La Liga'nın flash takımlarından Sevilla ile inanılmaz bir kapışmada. Sevilla yirmi sekiz yaşındaki forvet oyuncusu Marco Diaz için tam elli milyon euro teklif etti. Piyasa değeri elli beş milyon euro olan bu fenomen oyuncu, geçen sezon otuz dört maçta yirmi gol ve yedi asistle adeta rakip savunmaları yerle bir etti. Mourinho'nun bu transferdeki rolü ise bambaşka. Portekizli hoca, oyuncuyu İstanbul'a getirirken, bu adam tam bir gol canavarı, Fenerbahçe'ye tarihi bir ivme kazandıracak, diyerek kulüp yönetimini ikna etti. Rakip kulüplerin de kıyasıya rekabet ettiği bu transferde, Fenerbahçe'nin ödeme planı ve bonservis bedeli üzerine yaptığı pazarlıklar ise spor dünyasında haftalarca konuşulacak nitelikte. Ve işte en büyük sürpriz, Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'ye sürpriz bir transfer hamlesi. Kaynaklarımdan aldığım bilgiye göre, Portekizli teknik adamın ısrarıyla Almanya Bundesliga'dan otuz bir yaşındaki savunma devi Michael Kruger transfer listesine girdi. Kruger için Borussia Dortmund tam kırk beş milyon euro bonservis bedeli talep ediyor ancak Fenerbahçe yönetimi, Mourinho'nun, bu adam, defansımızı demirden kale yapacak sözleriyle karşı atağa geçti. Kruger, geçen sezon otuz iki maçta sadece iki gol atmasına rağmen, beş asist ve olağanüstü bir savunma performansı gösterdi. Rakip kulüplerin ve özellikle Galatasaray, I N'da gözünü diktiği bu transferde, Fenerbahçe'nin ödeme gücü ve Mourinho'nun ikna kabiliyeti birleşince ortaya müthiş bir sonuç çıkacağı kesin. Bir başka bomba haber ise, dünya futbolunun en çok konuşulan genç fenomenlerinden biri olan, yirmi bir yaşındaki kanat oyuncusu Rafael Mendes için geldi. Brezilya Serie A devi Flamengo, Mendes için kırk milyon euro bonservis talep ediyor.
Ancak Jose Mourinho'nun bizzat araya girip, bu çocuk, Fenerbahçe'nin sol kanadını ateşe verecek demesi, devre arasında gerçekleşecek transferin sinyallerini veriyor. Rafael'in geçen sezon otuz altı maçta on dört gol ve on asistlik performansı, onu sadece Güney Amerika'da değil, dünya futbolunda da gelecek vadeden süperstarlar arasına soktu. Fenerbahçe'nin bu transfer için rakip kulüplerle kıyasıya pazarlık içinde olduğu ve anlaşma sağlanması halinde bu yazın en tarihi transferlerinden biri olacağı söyleniyor. Jose Mourinho bizzat takip ettiği bir diğer ismin ise İtalya Serie A'dan yirmi dokuz yaşındaki orta saha canavarı Alessandro Vitale olduğu ortaya çıktı. Vitale için Inter Milan tam elli beş milyon euro bonservis talebinde bulunuyor. Geçen sezon otuz yedi maçta on bir gol ve on üç asist yapan Vitale, Mourinho'nun orta sahamızın yeni patronu olacak dediği yıldızlardan biri. Fenerbahçe'nin finansal olarak büyük bir teklif hazırladığı ve oyuncuyu kadrosuna katmak için tüm imkanlarını seferber ettiği öğrenildi. Rakip kulüplerin de sahaya indiği bu transferde, Mourinho'nun devreye girmesiyle Fenerbahçe'nin elinin oldukça güçlendiği belirtiliyor. Sırada, savunmanın belkemiği olabilecek bir isim var. yirmi altı yaşındaki stoper ve kaptanlık vasıflarını taşıyan Fransız yıldız Jean-Luc Dupont için Paris Saint-Germain, altmış milyon euro talep ediyor. Mourinho, Dupont için, bu adam sahada bir efsane gibi, Fenerbahçe'nin defansını çizgi dışına çıkaracak diyerek transferin gerçekleşmesi için yönetimi motive ediyor. Geçen sezon otuz üç maçta üç gol ve altı asist yapan Dupont, sadece defansta değil, set oyunlarında da inanılmaz katkı sağlıyor. Fenerbahçe'nin bu rakamları ve oyuncunun kariyerini göz önünde bulundurarak yaptığı görüşmeler, taraftarı heyecanlandıran bir diğer transfer haberi oldu. Son olarak, gol yollarında devrim yaratması beklenen yirmi yedi yaşındaki forvet oyuncusu Emiliano Costa için İtalya Serie A'dan Juventus tam kırk sekiz milyon euro bonservis talebinde bulundu. Piyasa değeri elli milyon euro olan bu yıldız, geçen sezon otuz beş maçta yirmi iki gol ve sekiz asistle adeta rakip kalecileri avladı. Mourinho'nun, bu adam Fenerbahçe'yi şampiyonluk yarışında zirveye taşıyacak sözleri, transferin gerçekleşmesi halinde ligde büyük bir patlama yaşanacağı sinyallerini verdi. Fenerbahçe'nin Juventus ile gizli pazarlıklar içinde olduğu ve dev transfer için finansal tüm hazırlıklarını tamamladığı gelen bilgiler arasında. Kısacası, bu yaz transfer sezonunda Fenerbahçe sahada sadece bir takım değil, bir futbol devrimi yaratmaya hazırlanıyor. Mourinho'nun bizzat yönetimle yaptığı görüşmeler, kulübün finansal gücü ve oyuncuların performansları bir araya gelince ortaya müthiş, tarihi ve efsanevi bir transfer listesi çıkıyor. Her biri kendi alanında fenomen oyuncularla Fenerbahçe'nin kadrosunun tamamen yenileneceği, taraftarların ise bu transferler sonrası müthiş bir heyecan ve gurur yaşayacağı kesin. Bu gelişmelerin tamamı sadece futbol severlerin değil, tüm spor basınının da gündeminde olacak ve uzun süre konuşulacak.
Gelecek videolarda bu transferlerin detay analizlerini, oyuncuların Fenerbahçe'ye katkılarını ve sahadaki etkilerini konuşacağız. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Takipte kalın, çünkü Fenerbahçe'nin bu devrimi izlemeye değer olacak ve ben sizlere en sıcak, en bomba haberleri anında ulaştırmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın, futbol dolu günlerde görüşmek üzere.